Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız. Yani yorumlara Nulls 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 diye yazmazsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane kulüp bulacağız. Burada ne diyor? Sev sev küfür. B'ye. Bakın arkadaşlar, kulübe katılamadım. Arkadaşlar buna katılmayı deneyeceğim. Katıldık. Arkadaşlar görüyorsunuz çok kişi aktif. Hayra. Ama gerçi o şey değil. Arkadaşlar kulüpte ne var? Bana benim götümde var. Arkadaşlar buna bir şey yazıyorum.
Wow, hardcore.
Yazıyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan tabii ki de onunla oynamayacağız. Aşama oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben buradan kimi seçeceğim bilmiyorum. Arkadaşlar beni Colt ben alacaktım ya arkadaşlar. Ben de bunu alayım, bunu, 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 bunu. Arkadaşlar ben de Edgar ya da Mico alıyorum arkadaşlar. Mico'yu bir yere bayılıyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda maça başladık. Evet arkadaşlar. Yüzde takıldı. Şuraya doğru. Aga. Bak ben buradan giderim kasalarına. Kasa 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 vurdum. Kasa. Oh. Ah be. 94.
Jump around on the monkey bars, huh?
Bize toksitlik yapıyor. Ben geçer.
Hey, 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 easy fella. Boom,
Ben şunların kasasına aga şöyle atladım ve 74 ama adamlar bastırıyor şu anda, yeniliyoruz.
Testing 1, 2, 3.
Ben gidiyorum. Hafiften. Aga bak ne yapacağım söyleyeyim mi? Sinsice gitmem lazım. Agalar ben buradan bir kulübe katılacağım. Kışkırtma çekeceğim. Ama çekemem yani. Şunu. Aga ben öldürüyordum. Bir tane çok iyi çekme arkadaşlar. Bu maçı kaybettik. Benim acilen kasaya vurmam lazım. Adamlar vuruyor. Kasa kasa kasa. Kasa bekle beni. Arkadaşlar yenildik. Şimdi arkadaşlar ben bu kulüpten çıkmam. Askım ne diyor? Tek gerçek Ne oluyor beyler? Bebis ne lan? Bir sigara iki bira şarkımız çalıyor. Arabada içimde bir cinayet, karşımda ise büyük bir ihanet. Ya ne diyor? Sevex ne arkadaşlar? En ucuz gireceğim bakalım ne oluyor kulüpte. Onu satayım. Bu ne lan? 8 8. Şikayet et. Meşesi. Onayla. Tamam. Arkadaşlar şimdi sizler buradan mega kutu açacağız. Açtım bakalım kaç yazdı? 5. Şimdi arkadaşlar ben biraz buradan şey yapacaktım da neyse arkadaşlar. Ben kulübe katılmayacağım. Şey yapacağım. Buradan benim bir tane savaşım vardı. Mortis. Kötü oynuyorum biraz da. Aga ben Leon'la oynayacağım. Bum.
Yeah! See ya!
Evet, şimdi hesaplaşma yapalım. Evet arkadaşlar maça başladık. Sonra gerçek Brawl Stars'ta oynayacağız ha. Nus diye bana kızmayın.
Yeah! Time to brawl! Time for trouble. Don't make me get Nita.
Allahu Ekber arkadaşlar. Ve maçı kaybettik.
Ne alsam? Aga ben Brawl Pass'i fulledim mi? Değil mi? Bir dakika. Rico'nun kostümü bu bende gerçekte de var. Ateş böceği Rico'da kalsın. Frank var. Yok aga. Aa, Cordelius. Cordelius'la oynayacağız arkadaşlar. Cordelius. Bak. Aa, aga, neyse arkadaşlar biz bundan çıkalım. Şimdi Brawl Stars'a girelim. Aga. Yüzümü gördünüz biraz. Ya zaten yüzümü gösterdiğim videolar var. Açılıyor. Açıldı.
Carl is my name.
Ne? TRT is my game. Ha, Mücevher Rico. En sevdiğim savaşçı Rico. Aga. Ben görev tamamlamayacağım. Arkadaşlar bir tane şey sesini yapacağım. 51 tane karakterim var. Daha ne istiyorsun? Ben. Yine gözüm onda. Düşerim yarı yolda. Kötü oldu değil mi? Bugün aşamalı değil. Aşamalı. Pardon. Aga ben etkinliğe göre yasaklıyorum. Daha kolay olsun diye. Burada da karakter yasaklamam lazım. Ya da ben kimler yasaklıyorsa yasaklasın aga. Savaşacağız. Ben Piper yasak. Piper ben yasak. Ben de Colt. Adam yasaklamıyor galiba. Aga ben Edgar'la oynamak istiyorum. Edgar'ı niye yasaklıyorsunuz lan? Bunu alayım mı? Bunu alayım mı? Bunu alayım mı? Bunu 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 bunları yasakladığımız için. Chapter Baba diye Frank aldım. <laughs> Oy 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 oy. Beli alma, beli alma, beli alma, bel alma. Bel alma lan. Bu beli alacak net. Ben ona bak böyle tutuyorum.
Bu ne? Tamam ben böyle iyiyim ya. Adamlarda iki cini hiper şarjı vardı değil mi aga? Vardı herhalde. Bu deltisini doldurunca biraz değişik. Ve değişik hareketler. Burada ben biraz da videoyu kapatacağım. Ödev yapmam lazım. Uy, tüm karakterleri max. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapmam lazım. Adam bekle oğlum. Adam dondu öldü. Şimdi aga. Ay ay ay. Dynamike'ı Mip oynuyor. Aga ben şunların Dynamike'ını. Oy ay ay. Kötü oynuyorum ya. İnternet gitti. Biraz sinirlendim de. Aga şunları Mortis ölse. Ben bir kill alamadım. Ve Dynamike beni dondurdu. Dynamike öldüremez ki. 7-9 yeniliyoruz. Aga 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 nasıl oluyor bu? Bunu kırayım. Biz adamları hiç hasar vuramadık neredeyse. Adamlar full bize vurdu. Cin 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 cin. Öldürdüm öldürdüm. Aldım kill aldım kill. Aga ölmeyin. Sakın ölme be. Aga, aga ya ne yapıyorsun cin? Öldü. Bitti. Ama ben öldürüyordum aga. Ay ben bunu çok pis. Bu işi kaybettik ha. Olmuyor yani, beceremiyoruz. Arkadaşlar Roblox kapandı. Üzgün müsünüz? Ben üzgünüm. Kaç günde oynayamıyoruz. 11 gün falan oldu. Bu maçı kazanalım abicim. Şunların Mortis ölmedi ya. Sinirim bozuldu. Lan Dynamike nasıl iyi oynuyor? Allah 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 Allah. 133 canım var. Öleceğim. Can basıyorum. Tamam. Bas. Ya şunların Dynamike'ı beni sinir ediyor. Ne sinir bozucu ya. Baksana. Geleceğim. 6-7 yeniliyoruz. Aha çekemedi. Enayi.
Dynamike'ı. Hayır, aga öleceğim, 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 öleceğim. Ben Dynamike'a yaklaşamıyorum ki, olmuyor. Ben Dynamike'a gidiyorum. Oğlum ne söylüyorum anlamıyorum ya. 19 kere ölmüşümdür. Öldürme 0, ölme 19. Aga, aga, cin. Arkadaşlar olmuyor böyle.
I could do this if I wanted to.
Olmuyor, ben çift hesaplaşmaya gireceğim. Bu benim bir arkadaşım. 35. Aa, benim de 51. Aga bir maç. Bir maç alsam bana yetiyor. Orada Supercell ID'mi göstereceğim. İsteyenler arkadaşlık isteyebilir. Bu arada arkadaşlar ben Supercell ID'mi göstereceğim. Pardon bir kere daha söyle. Oh my god. Güzel.
I could do this if I wanted to.
Sen neden kural alıyorsun? Onu ben alacağım. İnternet gitti. Neyse arkadaşlar. Biz maçımıza devam edelim. Ortaya girecek, ölecek bak. Ben gireceğim o yüzden. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah. Şu köşede can dolduruyorum. Hayır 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 hayır. Ölüyordum. Son anda. Da yük varmış. Video çekiyorum. Arkadaşlar.
Don't be salty.
Koltuğu ben gene aldım. Ve hiper şarj doldu. Şimdi siz nane yemediniz mi? Aga. Hayır ya, canım azdı. En azından ikinci olduk, o değildir. Crow'a bak, hiç kill alamamış.
You can't
Make me. Arkadaşlar Starry bu maçı şu Star Edition açana kadar videoyu kapatmayacağım.
Arkadaşlar bu sefer de PB Szymanski, ben Beşiktaşlıyım aga, olmaz. İnanmıyorum. En büyük Beşiktaş lan. Aga ben ortaya girdim. Şimdi şuralardan. Ay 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 tara tara abi. Tara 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 tara. Öldüm. Nasıl yapmayayım? Bir oradan doluyor, biri buradan doluyor. Ölecek, ölecek ki. Oy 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 Colt. Colt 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 Colt. Öldü. Evet. -8 yapayım. Ben Edgar almışım. Olur muydu? Rico. Arkadaşlar canım 90 iken adamların canı full, ulti ile ikisini de taradım, öldürdüm. Bugün kayda alacaktım. Kayda almayı unutmuşum. Şey yapamadım. Video çekmeyi unuttum bugün. Çekecektim. Lan adam nerede? Göremiyorum. Ben şöyle rastgele vuruyorum. Var mı yok mu diye. Ha, şurada bir var. Bibi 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 bye bye. Aga. Dog. Öldürdüm. Enerjilerimi çaldı. Rico ile iyi oynuyorum. Gördüm. Aga öleceğim, öleceğim. Ölmedim. Max de var ya, ayrı bir sinir. Ah Max Max Max. Penny adama dalsana. Penny benim sinirim. Penny orada, Penny. Penny. Penny öldür artık şunu Penny. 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 Ben nasıl öldüremem? Penny senin yüzün. Lan neden duruyorsun? Dört yüklü adam öldü. Psikopat. Tebrik atayım bari.
Manyak ya. Tamam, bu iki star hediyesini açacağım. Bakalım efsane çıkacak mı birinden? İkisinden de ender çıktı aga. Olmaz. Yakıştıramadım. Arkadaşlar, Edgar, Nita, Colt. Ben kostüm ama bu kostüm çok güzel ya. Bu da var. Ama ben bunu kullanırım. Lan ikisinin arka şeyi aynı. Godzilla Buzz. Benim hiç efsane bir kostümüm olmadı aga. Bak.
You've got a face for failure.
Arkadaşlar, hepinize bay bay. Rico da size like atıyor. Hadi görüşürüz. Bay bay diyorum. Bye.